Dostlar, arkadaşlar, 1 Ağustos 2025. Kurum tabii ki hangi kurum? Bank of America. Niye bunu seçiyoruz arkadaşlar? Tabii ki tahtacı olduğu için arkadaşlar. Niye? Adam tüm borsamızı elden geçiriyor ve en yüksek işlem hacmine sahip. Hatta borsanın yönünü de belirliyor diyebiliriz arkadaşlar. Çoğunlukla alış yönüyle borsanın alış yönü aynı oluyor. Satış yönüyle borsanın satış yönü aynı oluyor ama ara ara istisnalar oluyor. O zaman herhalde keyifsiz oluyor anladığımız kadarıyla. Velhasıl arkadaşlar, bakın bugün net alışı 23.1 milyar dolar. Bank of America'nın satışı 23.3 milyar dolar. Pardon, 23.1 milyar TL arkadaşlar. Net satışta 23.3 milyar TL, yani 200 milyon TL arkadaşlar net satışı var gözüküyor Bank of America'nın bugün. Şimdi baktığımız zaman en çok aldığı hisse Froto 222,5 milyonluk net alışa sahip arkadaşlar. Şuradan kendinize görüyorsunuz. Arkasından Şişe 202 milyonluk net para girişi, Emlak Konut'tan 185 milyonluk para girişi var. Bank of America'nın Destek Kredi Faktörü 179 milyon, İşçi YTR 178 milyon, Medical Park 174 milyon, Garanti 168 milyon, Turkcell'de 167 milyon, Cante 150 milyon ve Anadolu Efes'te 137 milyonluk net para girişiyle ilk 10 hisse arasında yer aldı. Bank of America'nın arkadaşlar para girişi, bakın tüm kurumlar bazında değil. Bunun dışında baktığımız zaman satış hacmi olarak da arkadaşlar Aselsan'da 735 milyonluk net satış var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim çünkü Aselsan'da biliyorsunuz yaklaşık 2 haftadır 2-3 milyar TL'lik bakın arkadaşlar alış yaptı görülüyordu. Bugün de baktığımız zaman 735 milyonluk net para çıkışı. Koç Holding'de 715 milyonluk net para çıkışı. Maşallah bunlar ne rakamlar. Tera'ya baktığımız zaman 216 milyonluk, Akbank 214 milyonluk, Vişne Madencilik'te 179 milyonluk ki tabanı oturttu. Tüpraş'ta 171 milyonluk, Sahol'da 145 milyonluk net para çıkışı var. Bank of America'nın bir maçta 115 milyonluk ve Katılım Ev'de 103 milyonluk. Yapı Kredi'de arkadaşlar 75 milyonluk net para çıkışı var gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.